Çelikkollu. Bugün size korozyonu anlatacağım. Ve korozyona karşı alınması gerekli birkaç önlemi anlatacağım. Korozyon öncelikle nedir? Korozyona basitçe küflenme diyebiliriz. Korozyon kimyasal bir olaydır. Dolayısıyla bir elektron alışverişi gereklidir. Elektron alışveriş de bir elektrolit içerisinde olur. Elektrolit de bildiğiniz üzere bir çözeltidir veya bir sıvıdır. Eğer su, hava ve karbondioksit bir yerde buluşursa, su, hava ve karbondioksit buluşursa, tabi bu su derken nemi de işin içine katabiliriz. Nem de bir sudur. Buna benzer bir çözelti oluşur. Elektron akımı ortaya çıkar ve asitik bir ortam olur. Asitik ortamda da korozyon dediğimiz kimyasal olay oluşur. Biliyorsunuz pH değeri 0'dan 14'e kadar değişmekte. 0'dan 7'ye kadar olan değerler asit, 7'den 14'e kadar olan değerler de bazik ortamı temsil eder. Dolayısıyla beton dökümünü yaptığımız zaman veyahut da betonun korozyona uğramayacağı yerler hep bazik ortamdır. Yani 7 ile 14 arasındaki bir yerde bu işlemleri yaparsanız korozyonla karşılaşmazsınız. Ama 7'den küçük bir pH'ın olduğu bölgede beton maruz kalırsa orada korozyona uğrar. Sertleşmemiş beton, yeni dökülmüş beton bazik bir ortamdadır. Yani pH'ı 7'den küçüktür ama tabi oradaki betonun suyunu falan içilecek su niteliğinde olmaz. Asidik bir su olur. Yine iş değişir. Normalde taze betonun bazik ortamda oluşması gereklidir ki zaten bu yüzden de korozyon ve küf oluşmaz. Yapılarda donatı döşemeden önce donatıyı getirdiğiniz zaman bile bazen şunu görebilirsiniz. Donatıların üzerinde pas, küf işte beklemiştir. Bunlar zamanla oluşur. Bunları da hemen yerinde döşememek lazım. Antipasla bunları bir temizleyip ondan sonra belki gerekirse bir pas önleyici ufak bir boya atıp ondan sonra yerine döşemek lazım. Korozyondan önlemek için özellikle pas payları önemli. 4 santimden küçük pas payı da bırakmamak lazım. Korozyonu nasıl anlayacağız? Korozyonu şöyle anlayacağız. Korozyon başladığı zaman hatta ileri safhalara ulaştığında betonun üstünde bile sarımtırak bir renk görebilirsiniz. Bu korozyonun başladığı anlamına gelir. Dolayısıyla buradan bile korozyonun başlayıp başlamadığını anlamak mümkün. Peki korozyon betonarmede nasıl bir etki yapar? Onu bir söyleyelim. Bir kere korozyona uğramış bir donatı betonarme bir kolonda nasıl bir hasar yapar? Onu bir anlatayım hemen şöyle size. En azından kafanızda bir şey canlanır. Şöyle bir kolon düşünüyoruz.
Bu bir kolon. İçeride de malum donatılar var. Eğer korozyondan dolayı bir hasar görürseniz şu şekilde çatlaklar görürsünüz. Donatı da tam bunun yanındadır. Yani çatlaklar dikeydir korozyonda. Çatlak dikey. Bilin ki bu korozyona bağlı bir çatlak olabilir. En azından böyle şüphelenebilirsiniz. Hemen görürsünüz ki bunun içerisinde de zaten donatı vardır. Tam bu çatlağın olduğu yerde. Şu donatı da şöyle gidiyordur. Tabii bu korozyonun uğradığı yerle de ilgili. Bazen de şöyle çatlaklar da görebilirsiniz. O zaman dersiniz ki şurada da bir donatı var. Korozyon bundan dolayı oluşmuş ve bu çatlak da bundan dolayı oluşmuş diyebilir. Zaten bu tür durumlarda şuralarda böyle sarımtırak bir lekelerde görürsünüz. Anlarsınız ki burada bir korozyon oluşmuş. Peki korozyonu nasıl tamir edeceğiz? Öncelikle tamir edeceğimiz yeri şuradan bir anlatayım. Diyelim ki şurada bir korozyon var. Tespit ettik. Hemen orayı elimizle veya bir keskiyle çıkarttık betonları. Bunun kenarlarını da açmanız lazım. Şu kenarını da açmanız lazım. Bildiğiniz oymanız lazım. Ve yukarıdan da bu kısımdaki betonu iyice çıkartmanız lazım. Yani dikkat ediyorsanız korozyon buradaki donatıda. Ama siz tamamını çıkarıyorsunuz veya elinizle de o donatıyı şöyle sarabilmeniz lazım. Açığa çıkarttığınız donatıyı. Ondan sonra korozyona uğrayan kısmı, diyelim ki şu kısım korozyona uğradı. Şu kısmı kesip atacaksınız. O kısmı kesip attık. Yukarıdaki donatı geliyor. Şurada aşağıdaki donatı gidiyor. Şu kısımda korozyon vardı. Şu kısmı kesip attım. Kesip attıktan sonra hemen yeni donatıyı getiriyorum. Buraya yeni donatıyı koyuyorum. Şu şekilde. Bu da yeni donatı. Korozyona uğramış donatıyı çıkarttım. Yeni donatıyı buraya koydum. Bağladım. Üzerine de antipas sürdüm yeni donatının. Ondan sonra şu boş kısımları da tamir harçlarıyla kapattım. Tamir harçlarıyla kapattım ve böylece korozyon olan yerin onarımını tamamladım. Burada dikkat etmemiz gereken yer korozyona uğramış donatının çıkarılması, yerine yeni donatının konması. Bu şekilde de korozyonla tamiri başarmış oldum, halletmiş oldum. Korozyon çatlaklarını da söyledik. Nasıl halledebileceğimizi veya nasıl yorum yapabileceğimizi. Bugünkü konum bu kadar. Hepinize kolay gelsin.